Baba.
Geliyor.
Nerede?
Kenardan bak, binaların üstünde.
Ha, ta şurada bak, gördüm.
Evet. Ama çok uzakta. Dur şimdi çekemezsin.
Ben gözüküyor ki. Nokta halinde gözüküyor. Nokta bak şurada. Küçücük. Aa, geliyor. Baba bunların normal boyutu ne kadar?
Bilmiyorum ki. Aha geliyor geliyor geliyor.
Keşke bizim F on altıyı da getirseydik. Ne? Havada kaldı.
Evet, havada kaldı. Yavaşlama yaptı.
Havada asılı kaldı az önce.
Evet.
Nasıl becerdi onu?
Ana ne kadar yavaşladı bak bak.
Niye yapıyor ki böyle?
Gösteri yapıyor oğlum işte.
Benim şu buluta girecek.
Çekiyor mu?
Çekiyorum. Diğerkinden daha iyi bu şu anda.
Geliyor. Bu sefer hızlı geliyor. Bize doğru geliyor.
Evet. Ben sana fazla yaklaşmıyorum. Şurada. Çekiyorum baba. Net çekiyorum.
Ana bak tam üstümüzden geçiyor.
Baba sesim çok kötü.
Çek.
Nerede? Elim titriyor.
<laughs>
Baba sese bak. Şu anda çekiyorum.
Kapat.
Hala şurada.
Evet.
Baba bu iki kanatlı bu arada. F on altı değil bu.
F on altı oğlum bu.
Emin misin?
Hı hı. Kapat kapat.
Kapatmadım, hala çekiyorum. Bak iyi ki çekmişim, gördün mü?
Evet. Aha geliyor. Bize doğru geliyor.
Baba aman sen de çok dikkat, çitin yanında duruyorsun. Şuradasın.
Oğlum ben bir şey olmaz. Ben ayak parmaklarımın ucuna kalkıyorum.
Hadi. Hadi. Baba şunlar F on altının haberi, haberi yok onların F on altıdan.
Evet.
Aha. Azıcık dengem bozuluyor ama ta şurada.
Ta yine orada bak. Ben tutuyorum seni.
Çok uzakta ama nokta halinde, çok nokta halinde gözüküyor.
Hmm. Çok uzakta.
Yok geliyor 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 geliyor. Geliyor baba.
Çok alçaktan uçuyor oğlum ya.
Niye?
Binaların üstünde uçuyor resmen. Aha bak çek çek çek, çok güzel.
Çekiyorum.
Bize doğru geliyor.
Baba çekiyorum zaten. Nerede? Ha şurada. Parlıyor baba. Gözüme parladı.
Geliyor geliyor geliyor. Aa! Çok güzel. Çok yakından geçecek.
Biliyorum. Çekiyorum zaten. Anam sese bak.
Oha! Ben videoyu kapat aç yapacağım.